Tamam, çok iyi. Tamam, harika.
Yapmadım abi. Masraf o kadar olmaz.
Evet, masraf yani. Hayır, olsa yapacağız. Ee,
Ay, seçemiyormuş.
Ya üç gün ben Zeyn ve Kerem ve eşim ya bu bugün ben dedi bu. Ben seçtim bu.
İmzalayabilirsiniz.
Ah, ay. Eee, genelde, eee, sembol dilini önemseyen bir insanım. Eee, kuşlar da benim için düşünce ifade ediyorlar. Eee, özgürce uçarlar, rahat, mutlu falan, barış, ııı, güzellik, aşk, sevgi. Fakat bunun yanında, eee, bir de, eee, kötü düşünceler var. Hiç uçamayan, ondan sonra ama çok güzel olan, yani kendimizi bıraktığımızda mutlu mutlu, eee, hayaller kurduğumuz fakat sonuçlanmayan.
Hmm.
Bunları da deve kuşuna benzettim. Bazı zamanlarda insanların, ııı, hareketlerini deve kuşunun hareketlerine benzetebiliyorum. Yanımızda olan herhangi bir, eee, olaya karşı başımızı kuma gömebiliyoruz. Ondan sonra, eee, çok hızlı kaçabiliyoruz bazen. Eee, düşünmek istemiyoruz. Bunları derledim, topladım. Yani, eee, her gördüğünüz resimde bir hikaye anlatıyorum. Yani bana yansıyan. O yüzden zaten serginin adı Yansıma. Eee, çevremde gördüğüm, insan ilişkilerinde gördüğüm, eee, okuduğum, çizdiğim her şeyde bana yansıyanı ben ifade etmeye çalışıyorum. Bazısı başını kuma gömüyor, bazısı çok, eee, mutlu, bazısı sinirli, öfkeli, eee, cüsseli, koşan, eee, hareket eden eserler oluyor. Eee, seçtik, ettik, eee, koyduk. Umarım izleyiciler beğenirler.
Deve kuşu e, çok iyi bir, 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 bir sahne var deve kuşu. Neden iyi bir sahne yani? Ağır bir kuş, aynı zaman büyük bir kuş yani ve uçmuyor yani. Ama özgür bir, bir, bir kuş. Ee, artı çok zeki bir kuş. Ee, İyi bir sanatçılar Türkiye'de var. Ama iyi bir rehber yok. Yani ben e, her zaman ben e, keşfettim birkaç bir sanatçı, çok iyi bir, çok güçlü bir sanatçı. Yani galerici ben, ben ziyaret yapıyorum her zaman. Sanatçı izin, atölye, atölye ben ziyaret yapıyorum. E, Mimar Sinan Üniversitesi ben bir ziyaret yapıyorum. E, Marmara Üniversitesi ben kaç bir ziyaret her sene ben yapıyorum. Yani neden bu ziyaret yani? Ziyaret bir keşif var yani. Beraber biz çalışıyoruz.
Hı.
Ya o şekilde yani.
Çok güzel yani.
Yani bir köprü var arasında sanatçı ve galeri yani.
Evet.
Ben bir köprü yani. Her zaman ben bir köprü. Bir köprü arasında sanatçı ve e, galeri ve e, galeri ve bir ayrı bir e, başka bir bir köprü var. E, Türkiye ve e, Orta Doğu. İki köprü biz çalışıyoruz yani.